Merhaba, müzik tarihinin yeni bir videosuyla işte karşınızdayız. Merhaba değerli dostlar. Kanalım reyting peşinde değil, eğitim peşinde olduğu için herhangi bir endişe taşımıyorum. Sadece müzik tarihi eğitim amaçlı videolar yayınladığımı biliyorsunuz. Bugüne kadar yaptığım videolar içinde çok ilgi gören videolarım oldu. Milyonlara ulaşmadığını biliyorum. Geçen ayki performansımı bana bildirdiler, ben de sizinle paylaşıyorum. Ekranda görüyorsunuz. Temmuz ayında aramıza katılan yeni on bir aboneye hoş geldiniz diyorum. yedi yüz elli yedi toplam izlenme ile Temmuz ayının bu sıcak yaz günlerinde beni yalnız bırakmadığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Paylaşmanız beni memnun eder. Kanalın büyümesini teşvik eder. Bazen hiçbir yerde yayınlanmamış fikirleri paylaştığım videolar oluyor. Bazı akademisyen arkadaşlarım tez yapabilir miyiz diye soruyorlar. Elbette tez yapılabilecek konuları kendi çalışmalarınızda işleyebilirsiniz. Amacımız bilgiyi paylaşmak. Kaynak gösterirseniz memnun olurum. Herhangi bir sporum olmasa da, sponsorum olmasa da YouTube kanalı ücretsiz olduğu sürece yine önümüzdeki günlerde birikimimi sizlerle paylaşacağım. Birbirinden ilginç sürpriz videolarımız olacak. Beni takipte kalın, hoşça kalın. Müzik tarihinin bir başka videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın.